Ah. Ah bu ödemler beni mahvediyor ya. Üf, davul oldu. Şuna bak. 40 numara oldu vallahi ayaklar 40 numara ya. Üf. Ay.
Ay, ay sen gerçekten varoşun dibisin be.
Aman da aman. Hanedanın sol mensubu Asilzade Nazan Hanımlar teşrif etmiş. Ben varoşsam sen nesin acaba? Haset.
Ay ben en azından kokuşmuş ayaklarımı böyle salonun ortasında havalandırmayacak kadar asilim çok şükür.
Şu anda hiç uğraşamayacağım Nazancığım seninle biliyor musun?
Aa, gerçekten mi? Sen şimdi bana laf yetiştirmeyecek misin Elmas? Hayırdır? Ha tabii ya. O utanmaz kuzeninle uğraşmaktan yorulmuşsundur.
Duymuyorum seni, seni hiç duymuyorum.
Ya bir şey soracağım. O saftirik eskiden böyle numaralar bilmezdi. Senden mi öğrendi acaba? Yoksa sizin ailede böyle arkadan iş çevirmeler falan genetik mi? Ha bak tabii ya. Bir de kardeşin var senin değil mi? O da Yağmur'u kafeslemişti.
Bana bak Nazan, bana bak. Kardeşime laf etme, bak çok fena olur bak.
Niye? Hı? Daha düne kadar bir baltaya sap olamamış o kardeşin.
Sen ne dedin? Ne dedin benim kardeşime? Bir daha söyle.
Ne yani? Yalan mı? Yiğit'le Cahit'in önüne attığı böyle birkaç parça kemik parçası olmasa o aç karnını nasıl doyururdu acaba?
Ah! Ay başıma çok kötü bir ağrı girdi.
Burnun kanıyor.
Elmas. Elmas ne oldu?
Ay bana sataşıyordu, birden burnu kanamaya başladı.
Ben mi sana laf yetiştiriyordum ya?
Elmas çabuk. Çabuk hastaneye gidiyoruz. Çabuk hadi.
Kötü bir şey yoktur değil mi Cahit?
Hadi Elmas ne olursun hadi.
Bebeğime bir şey olmamıştır değil mi?
Elmas tamam yürü çabuk hadi.
Allah'ım. Allah'ım bebeğimizi bize ver. O pisliği de yanına al ya Rabbim.